Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mini World'da şans blok yarışması yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Ben nasıl yandım lan? Aa, çok iyi. Bu ne fırlatıyordu? E, sıradan bir değnek. Çok güzel arkadaşlar. Bunlar çıktı. Elmas bot, demir göğüslük, demir pantolon. Oo, av tüfeği buldum. Abi çıkan silahlar neden bu kadar iyi lan? Neyse devam edelim. Ya yok anasını satayım, oku ne yapacağım? Ya ateş et. Adam herhalde bana sövüyor. <laughs> Ben öldüm. Koş abi koş koş koş. Hızlıca ilerleyeceğim aga. <laughs> Abi şu... <clears throat> Gülme komşuna gelir başına dedikleri bu herhalde. Oğlum ölüyorum. Ya ama başlarım böyle işe.
Yemin ediyorum anne lütfen.
Unuttum yeri.
Nerede biliyorsun hadi bir söyle.
Açma olmuş bunu konuş.
Açma güzel olmuş. Hadi anne lütfen.
Açım lan açım açım açım.
Tamam yemek ye.
Açım.
Çiğneyim vereyim istiyorsan.
Yiyemiyorum. Dalga geçiyorsun.
O güzel. İki dakikalığına koruma kalkanı çıktı.
Hadi bekliyorum.
Dur taşlar dursun.
Kapıyı aç. Abo gidiyordu. Sigaram. Ya sabır ya.
Anne hani veriyordu?
Bir işim var değil mi?
Ben bekliyorum.
Bekle.
Ablam gelmeden. Değil mi?
Tövbe tövbe. Oha canım bin olmuş lan. Oha bu ne lan, canım bin olmuş. Ne geldi ki lan bana? Adam herhalde bana... Adam herhalde şu an bana sövüyor. Niye ne oldu lan? E kırılıyor ya lan işte. Minigun çıktı. Siz şimdi bitmediniz mi? Nane yediniz oğlum. Abi sırtımdaki şey bayağı iyi lan. Jetpack çıktı. Oha bu ne? Bu ne amına? Lan oğlum ölsene. Oğlum benim bin canım var lan. Bu beni öldürmeden ben bitiririm. Oha ben bu kadar elması ne yapacağım lan? Çocuk kaç tane çıktı?
Ben?
Ya siz bana gıcık mısınız?
Mutfak daha sıcak.
Tamam.
Al hadi git. Baban gelmek üzere.
Anne hadi.
Çay suyunu da koy hadi.
Ya ben?
Evet arkadaşlar, ee, böyle bir şey çıktı. Bir işime yaramaz. Bence rakiplere saldırma vakti geldi de geçiyor.
Dükkandaymış ablan hadi. Sen duyuyor musun?
Duyuyorum yukarıda şimdi hemen şu içimdekileri çıkaracağım.
Hadi dükkandaymış ablan. Gelirler şimdi.
O bir salata yapmak kaç dakika?
Artık anneciğim. Herkesin bin canı var lan, bir tek benim. Abi bir şey diyeceğim, bende niye sonsuz yanma var lan? Şaka maka bende sonsuz yanma var. He, anladım neden canıma gittiğini. Şeyim dolu değilmiş. Açılayım. Aa, dur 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 dur. Ha. Lan siz de bir yürüyün gidin be. Hala ben öndeyim ha. O ya. Tüfeğim, tüfeğimin bir mermisini doldurayım. Hadi ama yolum açılmıyor ki. Ya ben geri mi gidiyorum, ileri mi gidiyorum anlamadım ki.
Evet arkadaşlar, geldim sonunda. Yalnız benim yolum açılmıyor, bir bug var herhalde. Zaten yanma gibi şeyler hep bana gelir ya. Dur şunu atayım da. Öbür asadan be. Bu asadan mı iyi? Yo, aynı lan öbürler. Öl lan. Bu yaratık çok güçlü normalde arkadaşlar. Ya ölsenize. Kaç tane var sizden? Tamam. Ya bütün şu gereksiz eşyaları bir atacağım. Bunlar ne işe yarıyor? Bunu bir yere atıp şey yapamıyorsun ki ya. O beş dakikalık koruma geldi. O tabanca çıktı lan. Ya yürüyün gidin. Allah cezanızı versin sizin. Tabanca düştü. Yürü git lan. Ya bir yürü git. Seninle mi uğraşacağım ben? Allah aşkına ya. Lan oğlum bunun bir sonu yok mu? E oha, elim ne ara doldu be. Ateş silahı. Pardon pardon bozuka. Yok bir yürü git. Ananı satayım, bazukayı kullanamıyorum. Of oyun of. Ya şansımı var ya. Tamam arkadaşlar, şimdi birazcık da adam öldürelim değil mi? Sıkar mıyım buradan? Yok ya, o kadar da olmaz yani. Bunu hiç sıkamam. Aa sıktım lan.
En önde ben varmışım amına. E bunun mermisi de olmuyor lan. Bunlar zaten bende var. Şu bazukayı alabilseydim çok güzel olacaktı be. Alamıyorum maalesef. Aa, dur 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 dur. Çok iyi. Aa, dur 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 dur. Ne oluyor buna arkamı takınca? Bir şey olmuyor ki. Jetpack dursun en iyisi. Onu onu satayım. Ne oldu lan? İşte öyle jetpack'ten kurtuluruz.
Abo baba. Babana dur.
Arkadaşlar sanırsam buranın sonu yok. Şunu da bir öldüreyim, videonun sonuna gelelim. Lan bir gidin manyaklar.
Yasemin yumurta yumurta alalım tamam.
Evet arkadaşlar. Ee, bu videomuzda şans blok yarışmasındaydık. Bir arkadaşımı davet edebilirsem ondan da yaparız bu yarışmayı. Baya fazla ve güzel eşyalar çıktı. Jetpack'tir, minigun'dır. Öl lan. Kazanan benim. Çünkü şurada üç point yazıyor. Yani beni gösteriyor. Ben mor kısımdayım. üç de mor zaten. Ben kazanmışım yani. Kısacası biri gelmezse. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere ve bay bay arkadaşlar.